Ama önce kahve falan mı söyleseydik ya? <laughs> Tamam dur.
Ya kahveyi sonra söyleriz. Alp ilk olarak iş, Arbeit.
Tamam, önce Arbeit hocam.
Okey.
Şimdi hocam bugün video konumuz ne video konumuz hocam?
Hadi.
<laughs> İşletme mezunları.
İşletme mezunları.
Özellikle bana bir, yani bizim bu sosyal medyaya bir net 50 mesaj size şu anda gösterebilirim. İşte özellikle bizim işlerin birçoğu işte hani burada vücut gücüyle yapılan erkek personel bekliyorlar. İşte kadın personeller için de bir işiniz var mı?
Hı hı.
Ve yani o kadar vücut gücü gerektirmeyecek.
Var. Şu an işletme mezunu.
<laughs>
Direkt sen soruyu uzatıyorsun Alp. Direkt söyleyebiliriz. İşletme mezunları bilakis kadınlar, bayanlar için uygun.
Erkekler olmuyor mu hocam?
Oluyor da yani daha uygun burada dikkat ettin mi? Yani ön yargılarımızı, tabularımızı yıkmamız gerekiyor. Bir tane örnek vereyim. Türkiye'de bayan kuaförleri genellikle erkek.
Erkek.
Burada değil.
Vallahi hakikaten.
Bayan kuaförü bayan ve beklentileri de bu şekilde.
<laughs>
Ön yargılardan kurtulalım. Satış personeli kurumsal şirketlerde genellikle dikkat ettin mi? Şehir içinde mağazaları geziyoruz. Her mağazanın önünde bir iş ilanı var.
Doğru.
Satış personeli arıyorlar.
Verkäufer, Verkäuferin.
Bizim de böyle bir şu an projemiz var. 8 kişiyle sınırlı. Bu 8 kişi ön şartları yerine getirecekler. Almanya'ya gelecekler. Almanya'ya geldikten sonra aynı bölgede hepsine farklı mağazalarda satış personeli mülakatı yapacaklar kendileri. Yani en son söyleyeceğimizi şimdi baştan söyleyelim. Ona göre dinlesin. Ha şimdi tabii
Direkt gereklilikleri de baştan söyleyelim mi o zaman?
tabii ki şimdi işletme mezunlarını düşündük. Çünkü neden? Türkiye'de birçok işletme mezunu var ve bir türlü burada birçok alana Türkiye'de olduğu gibi yani nerede çalışacağını bilmiyor. Yani sonuçta işletme mezunu aslında bir işletmeyi yönetiyor. Ama biliyorsun Almanya'da.
Ama hocam şimdi 25 yaşındaki hiç iş deneyimi olmayan birisine de işletme yönettirmezler hocam yani.
Alp ben ama bir yaş ben şimdi bir yaş kriteri söylemedim ama Alp şu an size bir yaş kriteri söyledi.
<laughs>
Kriterlerden biri ben 30 yaş altı olarak görüyorum. Açık ve net söyleyeyim çünkü 30 yaş üstü evli olabilir, çoluk çocuklu olabilir. Onların giderleri farklı, farklı maaş. Çünkü Almanya'da satış personeli ilk olarak en asgariden başlar. Sonra iyi satış personeli ise prim alaraktan, sonradan prim eklenir bu sisteme, daha iyi bir maaş skalası yakalayabilir. Onun için bekar olsun, 30 yaş altı olsun, Lisans mezunu olabilir.
Lisans mezunu.
Evet, işletme olmak zorunda değil ama bizim gözümüzde bir işletme mezunlarına yönelik bir dedik ne yapabiliriz?
Bu satış personeli olarak çalışabileceklerini, kurumsal şirketlerde çalışabileceklerini dile getirebiliriz. Dediğim gibi 8 kişiyi buluyoruz, başvuruyorlar. Bu 8 kişi aynı anda dil okuluna başlıyorlar. B1'e kadar. Yani biliyorsun A2 yeterli olmaz.
Peki orada sertifika falan alması gerekecek mi?
Hayır, belgelendirilmiyor arkadaşlar. Sadece kursa gideceksiniz. Bizim hocamız size sadece kendi branşınıza uygun terminolojiyi öğretecek Almanca. Yani mülakata nasıl girerim? Çalışma hayatında hangi sorular gelebilir? Hangi sorulara nasıl cevap vermek zorundayım? Hangi kelimeleri, yani size sizin burada çalışacağınız branşın dışında bir terminoloji öğretilmeyecek. İlk olarak genel Almanca A1, A2'den itibaren A2 ve B1 tamamıyla satışa yönelik olacak ve kendileri tabii ki bu kursun sonunda B1 seviyesinde Almanca konuşacaklar ve anlayacaklar.
Ya şey gibi işte nasıl ki doktorlarda işte
Hemşirelerde var.
hemşirelerde falan hı hı,
FSP dediğimiz Fachsprachprüfung, yani tamamıyla hemşirelerde, doktorlarda da bu FSP C1 düzeyinde var. Hemşirelerde B2 düzeyinde var. Çünkü sonuçta siz çekiç kelimesi bir iş hayatınızda kullandığınız bir kelime değil ama tansiyonunuz var mı, ilacınızı aldınız mı? Hemşirelerde bunlar. Satış personelinde de işte şehir içerisinde ne var? İşte çok burada şirketlerin adını zikretmemekle birlikte, hani reklam da olmasın. İşte büyük bir parfümeri var. Onlar sürekli arıyor. Büyük bir giyim mağazası var. Tüm markaların olduğu birçok katlı. Onlar sürekli burada satış personeli arıyor. Diyelim mobilya şirketi.
mobilyacılar baya baya arıyorlar.
Tabii mobilya var ve onlar mobilyada da şöyle bir durum var. Orada bu prim olayı daha hızlı girebilir. Onu dile getireyim. Çocuğumuzun da annesini çağırsak ya.
Hakikaten ne bağırdı ya.
<laughs>
<laughs>
Bakın tek Türkiye'de var mı? Burada da var. <laughs>
Bir de Türkiye'de hani bir susturur falan ya böyle. Buradaki rahat rahat bağırsın diyor. Hiç umrunda değil ya.
Hayır, kim susturuyor Allah aşkına?
Hocam susturuyor ya.
Hangi mahallede?
Rezil etme bizim millete falan filan diyorlar hocam.
Ha tamam, olabilir belki de.
Buradaki bağırmak çocuğun hakkı gibi diyor.
Yok yok, Türkiye'de de bu olay değişti. Herkes fark ediyordur ama neyse biz konumuza geri dönelim abi.
Konumuza dönelim hocam.
Evet. Ne diyorsun Alp? Bence iyi bir kampanya. Ha, bu kampanya dediğimizde de fiyatı uygun olacak arkadaşlar.
Hocam ben de şimdi işletme mezunuyum. Hı hı.
Biz farkındayız.
Yeni mezun olmuş bir arkadaş kendisi bu cebinden çıkarmayacak bu para. Ebeveynler olacak büyük ihtimal. Onlardan dolayı biz belli bir kampanya fiyatı yapacağız. Biz de elimizi taşın altına koyacağız. Bu 8 kişi üzerinde onlara bir kapı açacağız. Bizler için de bakın siz ilk gelen 8 arkadaş iyi seçmemiz gerekiyor Alp. Bizi temsil edecek. Bu kapıyı onlar açacak. Bu kapı kapanırsa da onlar kapatacak.
Keşke şu üniversiteyi bitirir bitirmez ben. Yani mesela böyle bir şey birisi açmış olsaydı.
Evet.
Üniversiteden mezun olduktan benim işim hani başka bir ben tam işletme okudum ama hep sosyal medya branşında işte çalıştım, iş yaptım ya da müzik branşında bildiğiniz gibi. Ama okuldan sonra ne yapacağım hiç bilmiyordum. Şöyle bir internette bir ilan görseydim işte üniversite mezunusun, işte dil kursunu da biz vereceğiz, işini de biz bulacağız, Almanya'ya biz götüreceğiz, evrağını biz yapacağız. Ben var ya böyle yani kaba tabirle balıklama atlardım şu anda ve bunu bana soran çok fazla arkadaşım var. Bir de işletme hani işte okuldan İstanbul Üniversitesi'nden çok arkadaşım var.
Hı hı. Hı.
Hani biz nasıl Almanya'ya gelebiliriz, nasıl yapabiliriz? Ve internette de süreçler çok dağınık, bölük pörçük. Vizesi ayrı dert, dili ayrı dert. Yani böyle gereksiz kaynaklar var ve gerçekliği olmayan.
Ya bu arkadaşlar meslek eğitimi yapmak zorunda değil. Meslek eğitimi için B2 gerekiyor, okula gidiyorlar. Burada iş hayatına direkt atılabilirler. Çünkü o yaşta personel arayan, yani burada 30 yaş üstü bir personel arayışı yok buradaki şirketlerin. Onlar daha küçük yaşta, 30 yaş altı, bekar,
Enerjileri de daha yüksek hocam.
enerjileri daha yüksek tabii ki. O şirketlerin arayış içerisinde olup da bulamadıkları elemanlar. Bu elemanları biz buraya getireceğiz. Yine bunu belirtmekte yarar var. Mülakatı burada yapacaksınız arkadaşlar. Yani siz şartları yerine getireceksiniz. Biz sizi ulusal vizeyle buraya getiriyoruz. Baştan tüm evrak işleriniz bitiyor. Buraya vizeyle çalışma ve oturum izniyle geliyorsunuz. Mülakatı sonrasında yapıyorsunuz. Direkt olarak oradaki kurumsal şirket. Çünkü şirket de şunu söylüyor. Tamam biz varız. Ama diyor buraya bir gelsin, çalışsın, dilini görelim, edelim. Yani uzaktan olmaz bu işlemler. Buraya gelen arkadaşlar da bizi tamam uygun olduğunu düşündüğümüz an dedi biz üst yönetimi bununla konuyla ilgili ikna edebiliriz. O zaman olay tamamıyla belli bir programa oturur. Yani sağlık personelinde olduğu gibi belli bir program, o program üzerinden uygunluğu, şartlar yerine getiren o şekilde geçiş yapar.
Hocam şu kampanya ile ilgili sorun var. Şimdi 30 yaş altında böyle bir kampanya yapacağız ya.
Evet.
Yani 35 yaşındaki birisi de faydalanabiliyor ama kampanya dahilinde fiyattan olmuyor.
Yok, o olmuyor. Aynen.
Yani ama yine bundan faydalanabiliyor. Sadece fiyatı diğerisiyle farklı.
Biz ilk olarak gelecek olan arkadaşlar bir orayı açsınlar bize.
Tamam.
Satış personeli olarak dediğim gibi
Ama bu emek yani gerektiren bir süreç. Hani arkadaşlara da söylemek lazım. Çünkü o
6 aylık bir dil süreciniz var arkadaşlar.
Hı hı.
Bunu dile getirelim. <laughs> Ama bu arada paralel olarak evrak işlemleriniz başlıyor.
Ama
Yani siz dili hazır duruma getirdiğiniz takdirde ondan önce de vize çıkmış olma ihtimaliniz de yüksek. Onu da söylemiş olalım. Başka ne söyleyebiliriz?
hocam şey söyleyeceğim. Şimdi 6 ay dedik ya. Hani benden biliyorsunuz ben dili biraz çabuk kavradım. İşte biraz da İngilizcem de vardı. Şimdi 6 ay diyoruz. Mesela 4. ayda ama hazır gözüküyor.
Vize desteği çıktıysa, hazır gözüküyorsa geçişini sağlarız.
Yani
Sonuçta kurslarımız online olduğu için Almanya'dan da katılabilir.
hı, yani her türlü o bilgiyi vermek istedim <laughs> şimdi.
Tamam. <laughs> Sen direkt kendi söyleseydin.
Hocam söylüyorum çünkü şimdi 6 ay dedik. Benim 6 ay sürmedi B1. Ben de aksi sürede bitirdim.
Evet.
Abi, çok meraklıyım.
Yok.
Derslere giriyordum ama daha da fazla hani internetten araştırıyorum, şey yapıyorum. Sürekli böyle bir çok çalışıyordum yani.
Biliyorum. Darlamıştın bizi.
<laughs> Biraz hakikaten ne abarttım o dönem ya.
<laughs> Yok yani gerçekten iyi öğrendin. Senin gibi inşallah arkadaşlar da öğrenir.
Var hocam gerçekten.
Her şeyin noktası dil arkadaşlar. Yani Alp yaptı. Alp bir örnek. Ben şey demiyorum. Alp yaptı siz de yaparsınız demiyorum. Alp gerçekten çalıştı. Tek kursla olmuyor. Hatta aplikasyonlar indirdin. O aplikasyonların sonuna geldi.
Tabii tabii.
Bir daha başa döndü. Yani onu da dile getirmiş olayım. Netflix'ten dizi izledin. Dark mı izliyordun o zaman?
Hocam onları izliyordum. İşte Nikos Beck vardı. Bu Deutsche Welle'nin dizileri falan var. Onları izliyordum.
Aslında biz tüm şeyleri, mesajları verdik.
Hı hı.
Bu saatten sonra Alp'le biraz daha geyik muhabbeti yapacağız <laughs> Almanya ile ilgili.
<laughs> Hocam şey ben var ya şimdi bizzati hani arkadaşlarımla beraberdim şimdi Türkiye'deyken ve şu an bana mesaj atıyorlar.
Ya kendi süreciyle merak edenler kalsın YouTube'da bence.
İşte burada işte sahip olunan imkanları falan soruyorlar.
Hı?
Anlatırken bende bir üzüntü başlıyor. Hani anlatmak istemiyorum. Hani çünkü üniversite mezunu işte birisi lisansı bitirmiş işletme benim okulumdan.
Evet.
Şimdi burada benim sahip olduğum imkan o çocuğun orada zorlanması yani burayla ilgili iyi şeyleri bile anlatırken işte insan hani vicdan yapıyor.
Ama şeyi de söyleyelim mi? Arkadaşlar buraya geldiğinizde herkes merak etti. Ben maaş aldım. Bu bana yeter. Gene kesinlikle yetecek maaş alacaksınız.
Net yeter hocam.
Net yeter. Kesintiniz daha yüksek. Onu bilin. Çünkü bekarsınız. Burada bekar olan insanlara yönelik kesintiler daha yüksek olduğunu dile getirebiliriz. Siz gidene kadar ne asgari brüt ücret neyse onu %168 ile çarpıyorsunuz ve maaşınız çıkıyor. Şu an 2200 brütten bahsedebiliriz aşağı yukarı. Bu deneme süresini, başlangıç süresini kapsıyor.
Kesintiniz en yüksekten olsa 1500 net, 1500 netin üstüne çıkıyorsunuz. Haftanın 5 günü çalıştığınızı düşünün.
Mini job da yapabilirler ama yetmiyor diyorsa yani.
6.
Ki yeter de.
gün mini job 528 euro daha net kazanabilirsiniz. 2000 euro netiniz çıkar. Ya da deneme süresini her şeyi kabullendirirsiniz. Kendiniz güzel bir satış yaptığınız takdirde işveren sizi prim programına alır. Prim programına girdiğinizde yaptığınız tüm satışlardan prim almaya başlarsınız. Onu da belirtmiş olalım. Yani bu normal. Satış personeli belli bir süreden sonra prim alır. Prim üzerinden tatmin olur. Yani şunu düşünün. Almanya'ya hemşire olarak da gelseniz sadece gündüz çalışırsanız normal, yani o anlaşmanın üzerindeki maaşı alırsınız. Ya ben bu maaş için gelmiyorum. Ne yapıyor? Vardiya sistemine giriyor hafta.
Hocam çok kısa böleceğim.
Sollen wir einen Kaffee?
Bir kahve alalım ya.
Ya okey.
<laughs>
Wir wollen ja, normal kahve mi?
Ya.
Kaffee. Okay.
Hı hı.
Zweimal Kaffee bitte. Yok. Okey, kahvemizi de istedik. <laughs> Şimdi maaş konusunda bunu kendiniz, yani bir hemşire bile vardiya sistemi çalıştığından dolayı belli bir maaşın skalasının üstüne çıkabiliyor sonuç olarak.
Şimdi
Ya bir vardiya sistemi, burada vardiya sisteminiz yok. Gece gündüz diye bir olay yok. Yani gündüz çalışacaksınız. İşte cumartesi günleri çalışma ihtimaliniz var. Sonuçta haftanın 6 günü açık ama 5 günü çalışıyorsunuz. Bilmiyorum bu mağazalarda 6 gün çalışma, fazla mesai vesaire nedir?
aslında mini job yapıyorlar hocam.
Mini job da yapıyor ama aynı mağazada mini job yapılabilir mi?
Yapıyorlar.
Bir de mini job üzerinden gösterilebilir mi? Mali müşavir de gösteriyor.
Yapan bir arkadaşım var hocam. Yani kurumsal da bir firma, onu söyleyeyim.
Tamam. Aynı yerde de ikisini gösteriyor.
<laughs> Aynı yer. Aynı yer.
Çok güzel. Cevabımızı da aldık.
Aynı yer. Yani o bölümden mezun olduğum için biliyorum burada.
<laughs> Ne diyorsun Alp? Başka bir şey daha var mı?
Hocam ben şeyi şu anda çok sevmiştim. Benim yani böyle gerçekten hani kaba tabirle söyleyeceğim, böyle eli yüzü düzgün, efendi. Yani kendi bir dükkanım olsa gelse ben de böyle efendi çocuklar satış yapsa, zeki çocuklar yani ve fırsatları yok. Hani bu çok güzel olacak ve bizim branşta şöyle bir avantaj da var. Hani Verkäufer olarak gelen de. Yani eğri oturup doğru konuşalım. Bir elektrikçi mesela bir senede bir dilini geliştiriyorsa bir Verkäufer sürekli konuştuğu için aynı dil seviyesinin belki 6 ayda dili gelişiyor.
Ha, onu unuttu. Doğru. Bakın arkadaşlar, Alp çok güzel bir konuya değindi. Sonuçta siz dil konusunda daha sosyal olacaksınız. Mecbursunuz konuşmaya. Sürekli siz bir dille, Almancayla haşır neşir olacaksınız gün içerisinde. Dediğin gibi oto tamircisi, elektrikçisi vesaire sıkıntı çekebiliyor bu konuda. Sonuçta bir projeye gidiyorsa o projeyi yapıp geliyor. Belki kendi başına 2-3 kişi geliyor. Ama siz satış personeli olarak müşteriyle hep diyalogtasınız. Geçmiş olsun. <laughs>
<laughs> Hocam Bir ara böyle bir insan zorlanabiliyor.
Evet.
Ama böyle bir sanki bir anahtar var yani bir çözülüyor ya benim dilimden otomatik çıkmaya başlıyor böyle diyorsunuz. O da işte o çok iletişimde. Hani bazen bir cümleyi kurarken mesela ilk başta düşünüyorsun ya özneyi buraya koyacağım, bunu buraya koyacağım, bunu buna göre çekimleyeceğim. Otomatik çıkmaya başlıyor. Bazen biri bir kelimeyi soruyor bana hani ağzımdan çıkıyor biliyorum ama nereden bildiğimi bile <laughs> bilmiyorum yani.
Ya şey de önemli. Bu telaffuz ediyor. Gelen müşterinin telaffuzu farklı olabiliyor. Aa diyorsunuz, Türkiye'de ben bu kelimeyi bu şekilde öğrendim. Burada bu şekilde de telaffuz ediliyormuş. Yani onun değişkenliği de var. Burada da sonuçta ben de Almanca konuştuğumda Hessen bölgesinin Almancasıyla biraz şığlı konuşuyoruz. Ondan dolayı buradaki insan da Nordrhein-Westfalen'deyiz şu an. Diyor ki Hessen'den mi geliyorsun? Yani onu Schwaben dediğimiz Stuttgart bölgesinde Schwabisch, Schwäbisch.
Buyurun.
Onlar daha böyle bir kaba konuşuyor. Bavarya'yı söylememe gerek yok. <laughs> Durum o.
Hocam ben şu an çok sevinçliyim. Benim için çok güzel bir röportaj oldu. Arkadaşlarımıza da bu mutlu haberi verdik.
Evet.
Sıradaki videolarda görüşmek üzere diyelim.
Görüşürüz. Alp. Hadi kendine iyi bak.